Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk videomu çekiyorum ve bu benim ilk kanalım. Bugün sizlerle çantamda ne var adlı bir video ile karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Lafı çok uzatmadan iyi seyirler. Öncelikle benim çantam LC Waikiki'den bir çanta. LC Waikiki'lerin çantasını ben çok seviyorum. Yani çantalarını çok seviyorum. Deri, normal günlük kullanabileceğiniz ufak bir çanta. Hemen içine geçelim. Burada bir gözü var. Buradaki gözüne bakalım. Burada bir tane benim Arkonem'in böyle bakım kremi çıkıyor. Ben bu kremi yanımda taşıyorum. Çünkü arkadaşlar bunun nedeni benim cildim çok kuru ve güneşteyken de oraları sürmem gerekiyor, yoksa yanıyor ve çok kötü pütür pütür oluyor ve hiç hoşuma gitmiyor. Sonra ise kendim yapıp böyle bir kaba koyduğum bir lip balmım var. Hemen bunu açalım. Bu şekilde bir lip balm. Bu benim çok hoşuma gidiyor ve kokusu gerçekten çok güzel. Zaten yakından lip balmların yapılışı adlı bir videoda çekeceğiz. Böyle bir lip balm yapacağız. Başka bir eşyaya geçelim. Sonra böyle Watsons'ın söyleyemiyorum, çok özür dilerim. Böyle bir mendili çıkıyor. Bu mendil gerçekten çok tatlı ve benim çok hoşuma gidiyor. Ben bunu kıyamadım. Sadece bir iki tanesini falan kullandım. Sonra cüzdanım çıkıyor. Aslında ben normal çantamda daha büyük bir cüzdan kullanıyorum sırt çantalarımda. Ama bu daha günlük olduğu için böyle bir bozuk para cüzdanı kullanıyorum. Sonra gözlüğüm çıkıyor. Sonra bir tane böyle parfüm çıkıyor. Yazın kullanmak zorundayım çünkü terlediğimde sorun oluyor. Arkadaşlar aslında telefonum da var ama şu anda bu videoyu telefonumla çektiğim için biraz sorun oluyor. O yüzden içinde telefonum da varmış gibi sayın lütfen. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu videoda biraz heyecanlıydım çünkü bu benim ilk videom. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.